Open Media Vault ağımıza bağlı ve veri depolama için tasarlanmış ücretsiz bir Linux dağıtımıdır. Evimizde bulunan tüm aletleri tek noktadan yedeklemek için kullanabileceğimiz gibi verilerimize tüm cihazlardan kolayca erişmek için de kullanabiliriz. İster cep telefonumuz, bilgisayarımız, televizyonumuz veya başka bir deyiş ile ağ üzerinde takılı olan ve dosya paylaşımlarına erişim yeteneği bulunan tüm cihazlarımızdan erişmek için kullanabiliriz. İşlemi gerçekleştirmek için Raspberry Pi bilgisayarımız ile birlikte işletim sisteminin kurulumunu yapacağımız bir adet 16 GB'lık Class 10 SD kartı, bir adet USB bağlantısı olan harici disk, harici disk kapasitesini verilerimizi kaydetmek için kullanacağımızdan kapasitesini de ihtiyacımız doğrultusunda tercih edebiliriz. SSD olursa okuma yazma hızı artacağından işlemlerimizi de daha performanslı gerçekleştireceğiz. Örneğimizde ben 1 TB'lık bir SATA disk kullandım. Kurulum için bize gerekenlerden önce Raspberry'nin Lite işletim sistemi indirmemiz gerekecek. İkinci sırada Open Media Vault yazılımı bize gerekiyor. Bunun için de ben internetten kurulumla alakalı yardımları araştırdım. Bu şekilde aradığımızda buradan Raspberry Pi için yükleme yardımını da açtıktan sonra burada bir PDF dokümanımız gelmekte. Bunu da açıyorum. Ayrıca bunların linklerini videonun altındaki açıklama kısmına bırakacağım. Burada adım adım ihtiyaçlar anlatılmakta. 16 GB'lık bir SSD kartı bu işlem için yeterli. Ben de o şekilde yaptım. 16 GB'lık bir SSD diski kullanmaktayım. Burada tüm adımlar mevcut. SD kartı yazmak için Balena Etcher uygulamasını tavsiye etmekte. Raspberry'nin kendi imaj yazma uygulamasını da kullanabiliriz. Ve burada işlem yapılacak adımları adım adım görmekteyiz.
Evet, burada Open Media Vault'u indirmek için komutları. Biz de bunları uygulayarak şu an işlemimizi gerçekleştireceğiz. SD karta yazma işlemi için Etcher uygulamasını kullanacağız. Programın indirme linkini videonun açıklama kısmında bırakacağım. Bu aşamayı hızlandırarak geçiyorum. Yazdığımız SD kartı cihazımıza taktıktan sonra cihazımızı başlatıyoruz. İlk açılış normalden daha uzun sürecektir. Bu aşamayı hızlandırarak geçeceğim. Open Media Vault yardım dokümanında belirtilen işlem adımlarını adım adım uygulayacağız. Komutlar hem videonun açıklama kısmında hem de videonun altında gösterilecektir. Diğer işletim sistemlerini genellikle kablosuz ağ üzerinden kullanmaktaydık. Ancak Open Media Vault'u kablo takarak ağımıza bağlayacağız. Güncelleme, yükseltme ve kurulum adımları için internet gerektiği gibi hızlı veri transferi ve kesintisizlik için de kablolu ağ ile devam etmek önemlidir. Bu aşamaya kadar ben harici diski takmamıştım. Sudo reboot komutu cihazımızı yeniden başlatacak. Bu aşamada harici diski de takıyorum.
Raspberry Pi cihazımız üzerinden gerçekleştirilen kurulum adımlarını tamamladık. Bundan sonraki işlemleri ağımıza bağlı bir bilgisayar üzerinden devam edeceğiz. Cihazımızın aldığı IP adresi ok işaretiyle gösterilmiştir. Ağımızın cihazımıza dağıttığı IP adresi herkeste farklı olabilir. Diğer yapılandırma işlemlerine bu IP adresini kullanarak devam edeceğiz. Admin kullanıcı şifresini varsayılan olarak bırakmak verilerimizin güvenliği açısından bir güvenlik zafiyetine neden olabilir. Değiştirmemizde fayda var. Tarih ve zaman ayarlarının doğru çalışması için bulunduğumuz bölgeye göre zaman dilimini seçim yaparak işlemimize devam ediyoruz. Sonraki işlemimizde takmış olduğumuz harici diski sistemimize tanıtacağız. Eğer içerisinde veri var ise bilgi kaybı yaşamak için yedek almadan işlemimize devam etmeyelim. Şu an SD kartımızdaki iki adet bölümü görmekteyiz. Diskimizi sisteme tanıtmak için yarat butonuna tıklayıp diski seçip diskimize bir isim verdikten sonra sürücü biçimlendirme işlemi ile adımlarımıza devam edeceğiz.
Biçimlendirdiğimiz diski seçip bağla butonuna tıklayarak sistemimize ekleyeceğiz. Bu aşamada bilgisayardan eriştiğimizde gözükecek paylaşım adını belirleyip diski seçecek ve erişim yetkilerini ayarlayacağız. Yaptığımız değişikliklerin aktif hale gelmesi için uygula butonuna tıklamamız gerekiyor. Bilgisayar ve depolama ünitelerinde klasör paylaşımları için kullanılan protokoller mevcuttur. Bunlardan ilki SMB protokolüdür. Bunu Windows dosya ve yazıcı paylaşım protokolü olarak bilmekteyiz. Bir de CIFS protokolü mevcuttur. Bu da bu tarz depolama ünitelerinde kullanılan ortak dosya sistemi protokolü olarak bilinmektedir. Paylaştırdığımız klasör adını seçip dosyalarımıza kimler erişecek seçtikten sonra işlemimize devam edebiliriz.
Bilgisayarımızın ağ ayarlarından ağ bulmayı açmamız gerekmektedir. Cihazımız üzerindeki SMB CIFS servisini de başlatmamız gerekmektedir. Yapılması gereken tüm ayarlar bu kadar. Videodaki tüm işlem adımlarını uyguladıysanız bundan sonra sorunsuz bir şekilde kullanmaya başlayabilirsiniz. NAS cihazımızı hem ev hem de iş ağımızda kullanabiliriz. Paylaşımlara bağlanma özelliği olan tüm cihazlarımızdan bağlayabiliriz. Verilerimizi yedekleyebilir ve istediğimiz zaman kolaylıkla erişim sağlamak için kullanabiliriz. Raspberry Pi cihazımızda kullanılabilecek harika çözümlerden birini daha görmüş olduk. Umarım faydalı olmuştur. İzlediğiniz için teşekkür ederim.